Herkese tekrardan merhaba dostlarım. Bugün arkadaşlar, bugün size oyunun en iyi üç stoperli dizilişini göstereceğim arkadaşlar. Bu videoda bu dizilişi sizlere göstereceğim. Yani merak etmeyin. Yeniden herkes hoş geldi arkadaşlar. Şimdi bu video, bu dizilişin arkadaşlar iyilerinden kötülerinden bahsedelim. Atak anlamında çok iyi bir diziliş arkadaşlar. Ve şu defansif orta sahaları arkadaşlar, ön libero yok edici veya arkadaşlar iyi bir tane yani Casemiro gibi oyuncu koyarsanız arkadaşlar, yani defans anlamında sıkıntı çekmezsiniz. Hem de ileri hatta da çok iyi arkadaşlar. İki tane defansif orta sahanın önünde arkadaşlar. İki tane ofansif orta saha, sağ kanat, sol kanat, bir tane de santrafor var arkadaşlar. Bu dizilişte arkadaşlar atmayı bildin mi sıkıntı olmaz arkadaşlar. Gol atmayı bildin mi sıkıntı olmaz. Yani dediğim gibi buralara ön libero koyarsanız pek defans anlamında bir sıkıntı çekmezsiniz arkadaşlar. Bu diziliş üç iki dört bir dizilişiydi arkadaşlar. Bu dizilişin nasıl seçileceğini de şimdi göstereyim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. İyi bir diziliş. Dediğim gibi buralara ön libero koyarsanız iyi olur. Şimdi sizden dizilişi göstermeden önce arkadaşlar tek bir isteğim var. Ee, video diyelim arkadaşlar iki yüz elli kişi izledi. elli kişisi bir yorum yapsa, like yapsa arkadaşlar, bir de abone olsa video patlar arkadaşlar. YouTube önerilenlere çıkar. Video daha çok izlenir. Geçenki video gibi arkadaşlar. Geçenki videoya elli like atmışsınız arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Bir, bir buçuk falan izlenmiş arkadaşlar. bin beş yüz falan izlenmiş arkadaşlar. Yani sizlere teşekkür ederim arkadaşlar. Like atın yani. iki yüz elli kişisinin elli kişisi like atsa arkadaşlar. Yani ne kaybedersiniz? Bir de abone olsa, bir de yorum yapsa zaten video keşfetti direkt. Zaten geçenki videodan arkadaşlar belli oluyor. Gidin geçenki videoya, bir buçuk K izlenmiş, elli tane arkadaşlar beğenisi var. Yorum da var biraz, on beş tane. Teşekkür ederim size arkadaşlar. Şimdi de dediğimi düşünün. Şimdi de dizilişi nasıl seçeceğini göstereyim. Dizilişi değiştir kısmından arkadaşlar gidiyoruz biraz aşağıya. üç iki dört bir dizilişine geliyoruz arkadaşlar. Dizilişi seçiyoruz ve dediğim gibi buralara ön libero koyarsanız, ön libero nedir? Şu arkadaşlar, şurada oyun tarzında hücumcu bek yazan yerde ön libero yazması gerekiyor. Yani ön libero hangi diyorsanız Casemiro'dur. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.